Şimdi şöyle bir şey var. <laughs> Ne yapıyorum ya?
Arayacağım abi. Abi bir işim var, arayacağım.
Şey duruşu gibi anasını.
Abi sahile doğru. Hadi sen. Evet.
Bugün balığa gidecektim ben. Balığa giderken benim kuzenim bu şeyde var ya, polis olan Bircan.
Ee?
Onunla karşılaştım. Balığa götürdü beni. Neyse. Bir şey paylaşacaktım onunla. İşte seninle alakalı bir şey söyleyecektim.
Hı.
İşte babası şöyle vesaire anlattım. Hangi EFECAN dedi. Ben de söyledim. Şöyle bir durdu. Ki ondan önce de demiştim ki çok saf, iyi biri demiştim. Çok temiz. Çok iyi anlaşıyoruz dedim.
Evet.
O da dedi o senin sandığın gibi biri değil dedi. Eline bir tane tablet aldı. Tabletten bir şeyler söyledi. Anlattı.
E
Sonra işte o senin tahmin ettiğin biri değil. İyi biri de değil.
Nasıl biriymişim?
Saf da değil. Öyle dedi. Sonra ben oradan balık falan tutmadım. Leyla abla aradı. Gel dedi. Bir şey düzenliyorlarmış. Ona gittim. Orada vakit geçirdim.
Hı.
Onlarlaydım. Herkes oradaydı zaten.
E Nasıl biriymişim? Ne demek istiyormuş?
Ben bir şey demek istemiyorum.
Sen değil, onu demek istiyormuş.
Bilmiyorum. İyi biri değilmişsin. Çok suç işlemişsin.
Mesela.
Bilmiyorum. Yaralama, polise karşı bir şeyler. Bir şeyler söyledi. Ben tabii inanmadım. Yani.
Bir şey demeyecek misin?
Herkesin hataları olabilir.
Olabilir.
Önemli olan bu hataları niye yaptın?
Neden yaptın peki?
Sen kardeşini kaybetmek ister miydin?
Hayır.
Ben de istemezdim.
Bak, şöyle söyleyeyim. Bana bakar mısın? Bak, tüm hissettiğimle söylüyorum. Benim gözümde hala iyi, hala o şey insansın. Bir şey değişmedi ama keşke bana söyleseydin de ben orada böyle aptal gibi kalmasaydım.
Ne söyleseydim? Adam öldürdüm mü deseydim? Kardeşimi öldürecek bir adama ateş ettim mi deseydim? Yani kusura bakma ama adamlık veya terbiye veya iyilik götü boklu bir sicil kağıdı kadar değil.
EFECAN, tamam. Şu an bunu bir kenara bırakıyorum. Bu akşam neyse. Onu da boş veriyorum. Hadi onu da boş veriyorum. Bugün aracın rengini değiştirdik, boyattırdık. Beço vardı hatta. Mekaniğe gittik. Orada annenle babanla karşılaştım. Ya,
Ben senin bunları da geçmeni istemiyorum.
efendim?
Çözülecekse çözülsün. Çözülmeyecekse de çözülmesin.
Ne?
Herhangi bir konuyu atlamanı istemiyorum. Her konuyu konuşabilirsin.
İlk bahsettiğim konu nasıl diyeceğimi de bilmiyorum ya. İlk bahsettiğim konu için sadece dürüst olmanı istedim, o kadar. Bana iyi biri değil dediğinde kötü biri, iyi biri değil, saf biri hiç değil. Onun ne kadar suç işlediğini biliyor musun sen dediğinde kendimi kötü hissettim, yalan değil.
Kim bana saf dedi?
Ne?
Kim saf olduğunu söyledi bana?
Ne?
Benim saf olduğumu kim söyledi sana? Ben öyle bir şey mi dedim?
Hayır, ben ona söyledim. İyi biri anlamında.
Kötü biri değilim zaten. Bunların kötülük kavramı çok farklı.
Hı hı.
Az olan konuşuyor. Buna söyleyecek bir şeyim yok. Kuzenin olabilir. Saygı duyabilirim ama açıkçası bu saatten sonra sikimde değil kendisi.
Biri geliyor oradan. Ya söylemek istediğim çok şey var, söyleyemiyorum.
Neden?
Yok.
Neden söyleyemiyorsun?
Söyleyemiyorum.
Sebebi ne?
Sebebini
Efendim.
Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Herkes düşünebilir istediğini.
Doğru. Haklısın.
Hı hı.
Yani diyecek pek fazla bir şeyim yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
Peki. O mekaniğe gittiğimizde sanırım biraz bir şeyler oldu ama yok. Sen Efecan'ın işte neysin, şu musun, bu musun? Araç konusu oldu. Babanmış oradaki. <laughs> Babanın elini öptüm. <laughs> Dedi ki bu aracı sen mi EFECAN mı sana verdi, aldı?
Yok düğün tarihi, yok şu bu. Yanında biri vardı. Resmen dalga geçti benimle.
Kimmiş o?
Bilmiyorum, şapkalı biri.
Bir damla aktı yine ve gözlerimden unuttukça özledim. Umutlarımı öngörürdüm senin De ben de bir ömürdün.
Çok kötü hissettim orada ya.
Sevgim en derinde serdiğinde vergim iyi tavırdır sen gidince yar gözümde. Bu gece sen kalırdın mutluluğum
Twitter'a bir şeyler yazdılar. Yok şu tarihte şurada şöyle olacak filan.
Ağlarken yalnız oysa, giderken hava ılıktı sağım solum bak sen hala, ben hala sendeyim. Kaybeden de ben olmadım. Her yolu denedim oysa.
Bak ben her şeye arkadaşlıkta da böyledir bunlar. Normal ilişkilerde de böyledir. Bir şey varsa söylenir ya da ne düşünülüyorsa o söylenir, anladın mı? Böyle dolandıra yapılmaz ya.
Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel.
<laughs>
Güneşini al yanında, sol yanımda sen, bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen, bir tarafım engel. Ben
Aa, EFECAN. Ne yapıyorsun burada?
Uğur abi.
Ana Beço.
Abi.
Tebrik ederim.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah, siz burada mıydınız ya?
Ben yüzmeye geldim.
Tebrik ederim ikinizi de.
Allah Allah. Biz de şey sandık ya.
Biri abim, biri kardeşim. Yaptığınız hareketlere bak.
Allah Allah. Biz de şeye bakıyorduk ya. Neyse gel Beço'cum şuraya doğru gidelim. Şuradan gidelim denize. Buradan değilmiş herhalde. Görüşürüz EFECAN.
Onlar adına ben özür dilerim.
Önemli değil. En son bir şey söylüyordum. Ne söylüyordum?
En son ne söylüyordum bilmiyorum ki.
Evet dedim ki arkadaşlıkta da her türlü ilişkide insanlar birbirlerine doğruyu söyler. Dün tanıştık, evet. Dün tanışmamıza rağmen tamam yardım ettin. Güzel bir arkadaşlığımız oldu.
Arabayı da ben almadım sana.
Ne?
Arabayı da ben almadım.
Kim aldı EFECAN?
Çeçerov abi aldı. O sana verecekti. Verirken EFECAN aldı dedi. Ben de bir şey diyemedim. Benim de haberim yok. Ama ben ödüyorum ona parasını. Dün birazcık çalıştım gece sabaha kadar. O yüzden geç kalktım.
Anladım.
Öyle.
Buradan gittiğimizde şeye gidelim de araca sabahın köründe gidip de benim için sıkıntı yok. Ben o aracı sen verdin zannetmiştim. Kimin <laughs> neyse ya. Veririm. Sabah gidip çalışmak zorunda kalmazsın, tamam mı?
Boş ver ya, hadi gidelim. Ben zaten inanılacak bir adam değilim.
EFECAN. EFECAN.
Hadi gidelim.
EFECAN. Niye beni dinlemiyorsun?
Boş ver, doğru diyorlar, ben kötü bir adamım.
Hayır değilsin.
Devam et EFECAN.
EFECAN.